Herkese merhabalar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 9. sınıf Mesleki Gelişim Atölyesi dersi 2. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. 20 tane testten oluşan bir yazılımız var. Yazılımızın PDF açıklama kısmında mevcut. Oradan indirip önce kendiniz çözer, sonra da buradan takip ederseniz tabii ki eksiklerinizi giderip yazılınızdan da 100 alabilirsiniz. Hemen başlayalım çözmeye. Birinci sorumuza bakın ne diyor? Geri dönüşüm ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Geri dönüştürülebilir maddenin üzerinde özel bir işaret bulunur mu? Doğrudur, bulunur. Böylece biz o maddenin hangi tip madde olduğunu, yani hangi sınıfa girdiğini anlayabiliriz. Geri dönüşüm de ona göre yapılır. Elinizdeki pet şişelerin altında zaten bunları göreceksiniz. Geri dönüşüm için özel bir tesis gerekir tabii ki. Çok önemli bu. Çevreye etkisinin de olmaması, çevreyi kirletmemesi için, çevreye zarar olmaması için tabii ki bu tesislerin özel olması, denetlenmesi de gerekiyor. Geri dönüşüm ile günlük atık hacmi azaltılabilir. Kesinlikle öyle. Hem de ekonomiye katkı sağlanır. Bütün maddeler geri dönüştürülebilir mi arkadaşlar? Bu yanlış. Bütün maddeleri geri dönüştürme şansımız tabii ki yok. Geri dönüşüm ekonomiye katkı sağlar mı? Kesinlikle sağlar. Ham madde ihtiyacını o ülkenin dış bağımlılığını da gene azaltır. İkinci sorumuz, geri dönüşümün ilkelerini günlük yaşamında uygulayan bir öğrencinin aşağıdakilerden hangisini yapması beklenmez diye sormuş bakın. Geri dönüşümle ilgili çalışmalar yapan ya da günlük hayatında buna uyan bir insan hangisini yapmaz diye soruyor. Evsel atıklardan geri dönüştürülebilir olanları ayırır. Evet, hepimizin aslında yapması gereken şey bu. Gereksiz kağıt tüketimini azaltır. Evet, kesinlikle buna da dikkat etmemiz lazım. Malum özellikle biliyorsunuz kağıt için ağaç kesiliyor. Değil mi? O zaman kağıt tasarrufu yaparsak ağaçları da aslında kurtarmış oluyoruz. Çöplerini yakarak ortadan kaldırır. Bakın bu zaten çok mantıksız. Eğer siz çöplerinizi yakarsanız bu sefer de çevreye, atmosfere çok ciddi zarar verirsiniz. Kesinlikle bundan uzak durması gerekiyor. Hemen ikisini daha okuyalım. Plastik atıkların toprak ile temasını önler, toprağı kirletmemek için tabii ki. Plastik çatal, tabak, bardak gibi tek kullanımlık plastikleri kullanır demiş arkadaşlar. Bu tip malzemeler geri dönüştürülebilir olduğu için arkadaşlar tabii ki kullandıktan sonra atmamak, onları da geri dönüşümünü yapmak gerekiyor. Üçüncü sorumuz, Covid-19 salgını nedeniyle alınan tedbirler kapsamında kullandığımız tek kullanımlık maske ve eldivenlerin bertaraf edilmesi için nasıl bir yöntem izlenmelidir? Bakın, diğer atıklarla karıştırılıp çöpe atılmalıdır. Hayır, tabii ki bu yanlış. Atmadan önce yıkanmalıdır. Bu da yanlış.
Maske ve eldivenleri parçalayıp öyle çöpe atmak da tabii ki yanlış. Çöpe atılmamalı, tekrar kullanılmalı. Bu da sağlığımız açısından çok riskli ve yanlış olurdu tabii ki. Tek kullanımlık maske ve eldivenleri koyduğumuz poşetler en az 72 saat diğer insanların ve hayvanların erişemeyeceği oda veya balkonlarda bekletilmelidir. Kesinlikle öyle, eğer içerisinde virüs varsa, mikrop varsa bu şekilde o mikroplardan temizlenmesi sağlanmış olacaktır. Dördüncü sorumuza diyor ki, dünyanın yörüngesindeki tüm uyduları görebildiğiniz bir yerde olduğunuzu hayal edin. Uydular ile beraber başıboş dolaşan uzay çöplerini de görüyorsunuz ve 10 milyon parçadan fazla uzay çöpünün olduğu tahmin ediyorsunuz. Ekip lideri olarak siz ve ekibiniz uzay çöplüğü sorununa çare bulmak için bir proje yürütüyorsunuz. Ekip lideri olarak bu projeye nereden başlarsınız? Nereden başlamak gerekir? Bakın, uzay çöplüğü sorununu anlamaya çalışmak. Tabii ki öncelikle eğer siz bir sorunu çözmek istiyorsanız öncelikle ne yapmanız gerekir? O sorunu anlamak gerekir. Öyle değil mi? Onu o zaman öncelikle anlamaya çalışmamız gerekir. Cevabımız A seçeneği. Beşinci sorumuzda atık değerli bir ham maddedir. Bu ham madde değerlendirilerek ekonomiye kazandırılmalıdır ifadesini kullanan bir belediye başkanı aşağıdaki çalışmalardan hangilerini yapmamalıdır diyor arkadaşlar. Bakalım. Vatandaşları daha az çöp çıkarmak konusunda bilinçlendirmek kesinlikle bu bizim için çok önemli değil mi? Ne kadar az çöp çıkartırsak tabii ki ekonomik açıdan da o kadar bizler için faydalı olur. Halkı tüketmeye yönlendirmek. Hayır. Eğer tüketmeye yönlendirirsek bunun neticesinde de ne olur arkadaşlar? Tabii ki çok fazla çöp ortaya çıkacak. Her semte geri dönüşüm kumbaraları kurmak. Evet, bu önemli. Vatandaşları atıklarını yeniden kullanmaları konusunda bilinçlendirmek ve atıkları geri dönüştürme konusunda tabii ki. Çocuklarda, özür dilerim, okullarda çocuklara yönelik bilinçlendirme çalışmaları yapmak. Bu da tabii ki gene önemli. Malumunuz biz ne diyoruz? Her şeyin başı eğitim diyoruz. Onun için de en çok bu konuların değinilmesi gereken, anlatılması gereken yerlerde tabii ki okullar. Öyle değil mi? Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi girişimcilik sürecinde cevap aranan sorulardan birisi değildir? Girişimci bir insan neler yapar arkadaşlar? Alanındaki fırsatlar nelerdir? Bunlara bakar. Gerekli kaynakları nereden bulabilirim diye araştırır. Rakiplerini araştırır. Rakiplerim neler yapıyor diyebilir. İleride nasıl giderler ortaya çıkabilir diye de düşünmesi gerekir. Ama tabii ki girişimcilik sürecinde yasal zorunlulukları nasıl aşabilirimle uğraşmaz arkadaşlar. Bu o maddelerden bir tanesi değil diyoruz. Yedinci sorumuzda bakın.
Risk altındaki hayvanların korunmasını amaçlayan bir sivil toplum kuruluşu ne tür bir girişimcilik yapmaktadır? Bakın, risk altındaki hayvanların korunmasını amaçlıyor. İç girişimcilik, dış girişimcilik, sosyal girişimcilik, yaratıcı girişimcilik, internet girişimciliği. Tabii ki bakın bu sosyal girişimcilik kapsamında bir faaliyettir diyoruz. 8. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi girişimciliğin sağladığı faydalardan değildir demiş arkadaşlar bakın. Ülkeye döviz girdisi sağlar mı? Evet, sağlar. Yeni iş imkanları sağlar mı? Evet, sağlar. İthalatı artırır. Arkadaşlar ithalat ne demek? Yurt dışından mal getirmek, mal satın almak demek. Tabii ki bu girişimciliğin sağladığı bir fayda değildir. Neden? Bizim ihracatı, yani yurt dışında satış yapmayı artırmamız lazım. İthalatı azaltacak işler yapmamız lazım. Yani eğer girişimcilik yapıyorsanız, değil mi? Yurt dışından getirebileceğiniz maddelerin, malzemelerin, araçların emsallerini Türkiye'de üretmek aslında girişimcilik demek bu demek yani. Yaşamı kolaylaştırır, gelir dağılımını iyileştirir. Kesinlikle bunlar da var diyebiliriz. 9. İş planı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Yapılacak işi tanıtan ve detaylı bilgi veren dokümandır. Evet, iş planı. İşletmenin planlarını nasıl gerçekleştirebileceğini gösterir. Girişimcinin projesini tanıtan en önemli belgedir. Fikirden yatırım bulmaya kadar olan süreci kapsar demiş. Hayır arkadaşlar, bu ifademiz yanlış. İş planı bu değil. İşletmenin şu anki durumundan çok geleceğe yöneliktir. Aynen öyle arkadaşlar. Plan dendiği için zaten değil mi? Geleceğe yöneliktir plan. 10. sorumuz bakın. Bu tür işletmelerde sermaye sahibi ve yöneticisi aynı kişidir. İdarenin sorumluluğu kişiseldir. İşletmede meydana gelen bütün kar ve zarardan girişimci sorumludur. Şirketi kurmak ve kapatmak kolaydır. Girişimin varlığı girişimcinin varlığına bağlıdır. Yani kazanç kabiliyeti, sağlık ve benzeri. Yukarıda özellikleri verilen hangisidir arkadaşlar? Bu komandit, kooperatif, anonim, limited'de tabii ki birden fazla insanın olması gerekiyor. Ancak şahıs işletmeleri arkadaşlar yukarıda verilen tanıma uyuyor. Bir tek kişiye bağlı, tek kişinin idare ettiği, yönettiği işletmelere biz ne diyoruz? Şahıs işletmesi diyoruz. 11. sorumuzda bakın. Pazarlama planı belirlenip uygulamaya geçilmesi sürecinde işletmelerin kullandığı 4 araç vardır.
Bu araçlar pazarlama karması ya da pazarlamanın 4P'si olarak bilinir. Aşağıdakilerden hangisi pazarlamanın 4P'si arasında yer almaz demiş arkadaşlar. Bakın ürün yer alır, dağıtım yer alır, tutundurma yer alır, fiyat da yer alır. Ancak bakın onların arasında ne yoktur? Planlama yoktur diyoruz. 12. sorumuz. Bakın cep telefonu üretim yapan bir şirket pazara sunduğu bir telefon modeli için üst üste gelen şikayetler sonucu inceleme yapmış ve üründe üretimden kaynaklanan bir hata olduğunu kabul etmiştir. Daha sonra şirket telefonu piyasadan geri çekmiş ve kullanıcılara para iadesi yapmıştır. Evet. Bu olayda şirketin hangi birimindeki bir eksiklikten bahsedilebilir? Yani neden cep telefonu neden bu şekilde arkadaşlar toplayıp da tekrar kullanıcılara ücretlerini, fiyatlarını, yani telefonların paralarını diyelim geri iade etmek zorunda kalmış? Hangi kısımda eksiklik var? Demek ki arkadaşlar biz diyoruz ki burada kalite kontrolde bir eksiklik var. Değil mi? O telefonların kalitesi düzgün şekilde kontrol edilseydi böyle bir şeyde karşı karşıya kalınmazdı. Bundan dolayı kalite kontrol tabii ki çok önemlidir diyoruz. 13. Personel ihtiyaçlarının belirlenmesi, çalışanların işe alınması ve şirket içerisindeki eğitimlerinden sorumlu olan birim. Bakın personel ihtiyaçlarının belirlenmesinden bahsediyor arkadaşlar. Bakın personelle ilgilenen muhasebe finansman değil, pazarlama tanıtım değil, işletme müdürü değil, işletme ortakları değil. Bu arkadaşlar insan kaynakları kısmının görevidir. İnsan kaynakları bununla uğraşır diyoruz. Geldik 14. sorumuza. Fikir ve sanat eserleri ile ilgili haklara ilişkin tasarruf esas ve usulleri, yargı yolları ve yaptırımları kimin sorumluluğu altındadır? Arkadaşlar fikir ve sanat eserleri Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlıdır. Bir kitap yazıldığında ya da bir eser ortaya konulduğunda bununla ilgili izinleri, bandrolleri vesaireyi düzenleyen Kültür ve Turizm Bakanlığı'dır. 15. sorumuz. Yukarıda karışık olarak verilen patent başvuru sürecinin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Bakınız okuyalım. Belge çıkışı, olumlu tescil kararı, patentlenebilirlik ölçüsü açısından incelenmesi, yenilik araştırması, şekli şartlara uygunluk açısından incelenmesi. Bakın burada arkadaşlar öncelikle ne olması gerekiyor? Şekli şartlara uygunluk açısından incelenmesi gerekiyor. Öyle değil mi? O zaman öncelikle nereden başlaması gerekiyor? Bunun 5'ten başlaması gerekiyor. Peki daha sonra hangisinin olması gerekiyor?
Bakın 3 ya da 4 olması gerekiyor. 3'e bakın, patentlenebilirlik ölçüsü açısından incelenmesi, yenilik araştırması. Arkadaşlar burada patentlenebilirlik ölçüsü açısından incelenmesi olması gerekiyor ikinci maddenin. Dolayısıyla cevabımız ne çıktı? Bakın D seçeneği çıktı. Daha sonra yenilik araştırması yapılıyor. Olumlu tescil kararı veriliyor ve belge çıkışı yapılıyor arkadaşlar. Bu şekilde tamamlanmış oluyor bu süreç. Cevabımız D seçeneği. Geldik 16. sorumuza. Fikri ve sınai mülkiyet haklarına göre aşağıdakilerden hangisi ayırt edici işaretlerden biri değildir demiş arkadaşlar. Bakın marka, coğrafi işareti de artık çok duyuyorsunuz, öyle değil mi? Amblem ve logo da aynı şekilde var ancak bunlardan ayırt edici işaret olarak biz patenti saymıyoruz arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. 17 aşağıdakilerden hangisi telif hakları içerisinde yer almaz? Bakın CD üzerindeki hakkın korunması yer alır. Marka üzerinde hak sahibinin haklarının korunması da yer alır. Bir sanayi ürünün yeni bir buluş olarak tescil edilmesinden doğan haklar. Bakın bu telif hakları değil arkadaşlar. Sinema filmleri üzerindeki hakkın korunması da evet. Sosyal medyada yer alan müzik eserlerinin korunmasında da gene aynı şekilde evet. Geldik 18. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi sınai haklardan biri değildir demiş arkadaşlar. Sınai haklarda ne var? Endüstriyel tasarım var, patent var, faydalı model var ama işletme ünvanı bu haklardan biri sayılmıyor. Ancak marka var tabii ki gene. 19. sorumuz. Fikir ve sanat eserleri kapsamında bir düşüncenin ortaya çıkardığı kabul edilen ürünlere ne denir? Marka, sınai hak, mal, fikri ürün, patent. Arkadaşlar tabii ki bu da fikri ürünün tanımı. Ve son sorumuz. Bir işletmenin mal ve hizmetlerini başka işletmenin mal ve hizmetlerinden ayırt etmek için kullanılan sözcük, şekil ve işaretlere verilen genel ad aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bakın bir işletmenin mal ve hizmetlerini başka işletmenin mal ve hizmetlerinden ayırt etmek için. Tabii ki o nedir? Bakın patent, endüstriyel tasarım, eser, tabela değil. Nedir? Bu da markadır diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar dileriz.